Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik yirmi üçüncü dersimize Movie A P I'da. Şimdi yirmi üçüncü dersimizden itibaren artık e, Design Pattern'lara küçük bir ara vereceğim. Şöyle ortaya biraz ürün çıkarmak istiyorum. Yani şöyle bir U I kısmı oluşsun istiyorum. Ondan dolayı şimdilik e, backend'e küçük bir ara verip şöyle frontend tarafıyla devam edeceğim. Ekle dedim. Buraya yeni bir tane proje, bir A S P nokta net Core Web Application ekleyeceğiz burada. Bakın, A S P nokta net Core Web Application, sağ tarafında Model View Controller olan seçeneği seçtim. Ve burada daha önce e, adlandırdığımız kısımlara ek olarak Movie A P I nokta Web U I olsun. Burası kullanıcı arayüz kısmı. Peki nerenin içinde olacak? Slash sen diyeceğim front end klasörünün içinde olacaksın. Frontend'in içerisinde yer alıyor olacak. Ardından ileri dedim. İleri dedikten sonra şimdi biz bu projeyi dokuzda geliştirdiğimiz için şöyle ben burada da dokuzu seçtim ve Create butonuna tıkladım. Create butonuna tıkladıktan sonra şöyle bakın U I tarafı oluşmuş oldu. Şimdi Views tarafında e, normal M V C'nin aynı formatı geliyor. Program C S'e baktığımız zaman burada da öyle çok e, aman aman bir değişiklik yok. E, diğer sürümlerle aşağı yukarı aynı format geliyor. Şimdi controller tarafında biz e, şöyle Film Review'a geldim. Film Review içerisinde mesela blog liste tıklıyorum. Şöyle açalım. Şimdi bizim için önemli olan şey burada movie'lerin grid olarak açılması. Bu arada şurada e, Home sıfır bir, Home sıfır iki, Home sıfır üç var ya, bunlar açılıyor. Ama biraz geç açılıyor sadece. Ama açılıyorlar, onu söyleyeyim size. Şu ikisi aynı mı? Bir de Home'a bakalım. Home sıfır bir şöyle biri index iki, diğeri Home iki. Bir dakika, onu bir açayım. Burası index iki, Home sıfır bir, tamam. Ha, ikisi de index iki oldu. Şuraya bir bakayım. Home ikide ne geliyor? Home V iki. Burası başka. Tamam. Ya bunlar biraz geç açılıyor ama açılıyor. Yani biz kullanır mıyız bilmiyorum ama hani bunlar açılıyor, bilginiz olsun. Şimdi burada Movie Grid'e baktığınız zaman buranın içerisinde film listesi var. Aslında bizim için önemli olan şeylerden birisi burası. Ee, yani bize şu üst menü lazım arkadaşlar. Ondan sonra şurada search alanı lazım. Sonra bir de alt kısım lazım. Bunlar bizim uygulamamızın temel yapı taşlarını oluşturacak. Burada da diğer sayfalar var mesela. Şöyle landing'e baktığınız zaman landing gerçi e, sadece temanın tanıtımı gibi geliyor. Ya bize burada ne lazım? Movie Single'da işte filmlerin tekil olarak halleri var. Series Single e, dizilerin tekil halleri mevcut. Movie list dediğimizde burada e, film listesi kısmı geliyor. Biz bu movie list üzerinden düzenleme yapabiliriz. Movie listi kullanabiliriz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bizim ilk önce bir layout'a ihtiyacımız var. Controller tarafında ben layout'umu dinamik kullanacağım. O yüzden bir M V C controller ekliyorum ama ismi İsmi admin layout olsun. Ben layout'umu veri tabanı ile ilişkilendirebilirim. O yüzden admin layout'u dinamik olarak kullanıyor olacağım. Şimdi admin layout'ta şöyle index yazıyor. Ben bunu layout olarak değiştirdim. Admin layout slash layout sayfası olarak geliyor olacak. Şöyle e, hatta layout U I diyelim. Layout U I kullanıcının layout tarafı. Sağ tuş Add View, Razor View'i seçtim. Ve burada herhangi bir şey seçmiyorum. Çünkü burası bir layout sayfası olacak. Ekle butonuna tıkladım. Ve biz e, şu movie listing kısmı var ya, burayı alabiliriz. Ve hani şu kısım render body olur. Şuralar render body olur. E, diğer alanlar şey olarak bizi karşılar. Bakın geldi bu arada. Index ikiyi görüyor musunuz? Index iki geldi. Neden bu kadar geç yükleniyor sorusu e, buyurun soru cevap kısmında. En azından video etkileşimi artmış olur. Rica etsem e, bir yorum bırakır mısınız? Soru cevap dediğim kısım yorum kısmı işte. Bir yorum bırakmanızı istiyorum. Bakın bu index iki. Burası e, home V üç. Burası da home V iki. Bakın böyle index tarafları var. Aslında çok güzel ama yavaş açılıyor. Neden yavaş açılıyor? Buyurun soru cevap kısmında, yani yorum kısmında cevaplarınızı bekliyorum. Biz şunu kullanacağız. Movie listi. Şimdi burada şöyle e, movie list H T M L'i kullanacağız. Visual Studio'ya döndüm. Öncelikle tema dosyasını alıyorum. Film Review Movie Database. Şöyle sağ tuş özellikler değil mi? Bakalım kaç megabayt? on üç megabayt olarak geliyor. Çok yüksek bir dosya değil e, boyut olarak. Wroot'un içine gönderdim. Şöyle bakın buraya geldim. Şimdi biz nereye gideceğiz dedik? movie list nokta H T M L'e, yani, yani şuraya. movie list nokta H T M L. Light dediği de sanırım bunun şey tarafı. Movie list light'a gidelim. Açık tarafı mı? Light. Light'ı yanlış mı yazdım? Bir bakayım. Movie list. Şuradan movie list, ha, alt tire light'mış. Şöyle geri gelelim burada. Ha, light dediği de bunun açık kısmı ama ben koyu temayı kullanacağım. Burada bu koyu tema üstünden devam edeceğim. Bu daha güzel duruyor. Şimdi Visual Studio'ya döndüm. Baktığınız zaman Movie List aslında çok satır olan bir kod değil. Yani dört yüz seksen yedi satır gibi oldukça az bir alanı var. Şimdi ben bunu kopyaladım. Kopyaladım bu değeri, geldim. Layout U I'de şu kısmı sildim ve buraya yapıştırdım. Control Shift W dediğiniz zaman şöyle Control Shift W diyelim. Uygulamanız ayağa kalktığında şöyle tasarım bozuk olarak gelecek. Bakın tasarım bozuk olarak gelmiş oldu. Çok e, sıkıntı değil. Güzel. Şimdi şöyle biz e, burada şuna sağ tuşa tıklayıp Scope to this diyelim. Sadece buna odaklanalım. Nerede Scope to this? Şurada sadece buna odaklanmış olsun. Şimdi ben buraya sağ tuşa tıklıyorum. Ekle diyorum. View Components klasörü ekleyeceğim. View Components A S P nokta net Core ile beraber gelen bir e, parçalara ayırma yöntemi aslında. Çok güvenli bir yöntem. Ben burada Partial View yerine View Component'lerle bu işi parçalara ayırarak ilerliyor olacağım. Mesela baktığınız zaman şu head alanı bir partial olabilir. Hadi gelin bununla başlayalım. View Components'e sağ tuş ekle yeni bir klasör. Klasörümüzün ismi E, layout View Components. Hatta Layout View Components. Aslında benim burada yanlış yazdığım bir şey var. Bu admin layout değil ki burası. Controller'da. Bu layout'un ismi normal layout controller olacak. Hatta U I layout controller olsun. U I layout controller. E, hatta şöyle U I değil de user layout controller olsun. User e, web U I controller. User web U I layout controller. User web U I layout controller. Ve e, şu ismi geldim kopyaladım. Bunu Views klasöründe şuraya veriyorum. Yapıştırdım çünkü böyle yazmazsam çalışmaz. User Web U I Layout olarak yazmış oldum. Gayet güzel. Şimdi Layout View Components yerine de e, şurayı da değiştirelim. İsmi User Layout Web U I User Layout Web U I View Components olsun. Böyle daha iyi. User Layout Web U I View Components. Güzel. Şimdi bunun içine ben bir tane class ekliyorum. Şimdi bu class'ımın ismi genellikle alt tire ile adlandırılıyor. Bu bir kural değil. Tercih, yaklaşım. E, alt tire user layout head alanı, user layout web U I'da hatta user layout web U I head component partial. Şimdi ilk önce nereyi temsil ettiğini, temsil ettiği yer bakın burası user layout web U I. Daha sonra kendi işini, sonrasında da sonra component partial ifadesini ekledim. Böyle bir adlandırma kullandım. Geldim iki nokta üst üste view component'ten miras alacak. Kontrol nokta dedim. İlgili namespace'i geçtim. Bu sınıfın bir view component olduğunu uygulamamı tanıtmış oldum. Şimdi daha önce hiç mesela view component yazmadıysanız, ilk defa karşılaşıyorsanız hiç sıkıntı yok. Yani ee, bir iki defa yazdığım zaman çok net bir şekilde oturacaktır bu taraf. Şimdi burası aslında işin backend tarafı. Yani normal bir controller'da nasıl işlem yapıyorsanız aynısı burası için de geçerli. Ee, bir controller'da yapabildiğimiz şeylerin büyük bir kısmını burada yapabiliyoruz. Sonuçta controller'da bir class, burası da bir class. Ee, burada geri dönüş türleri şöyle ayarlanıyor. Public IView Component Result invoke dedim. Parantezimi açıp kapattım. İndim alta. Return view ile geriye view döneceğim. Daha sonra yapmam gereken şey şu. Şimdi view component'ler default olarak bir tane yolun içinde aranıyor. O yol shared klasörü içinde oluyor. Shared klasörüne sağ tuş ekle yeni bir klasör. Klasörümün ismi components olacak. Şöyle components isminde bir klasör ekledim. Ardından şu class'ı geldim, kopyaladım. Components'e sağ tuş ekle yeni bir tane e, klasör. Klasörümün ismi Ctrl V dedim, yapıştırdım. Klasörün ismi e, o Oluşturacağınız view'i temsil eden class'la aynı olmak zorunda. Böyle bir kural var. Neden böyle bir kural var? Şimdi view tarafına geçince daha net anlayacaksınız. Şimdi bakın, bir de bunun içine bir tane view ekleyeceğim. Bir view ekliyorum. Bu view bir Razor view olacak ve bu iki kural daha var. Partial olmalı, ismi de default olmalı. İşte burada e, view componentlerle beraber default view'ler, daha doğrusu e, partial view'ler bu şekilde oluşturuluyor. View component'le beraber partial view'ler bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Bakın geldi. Tamam mı? Ya mesela şöyle çalışabilir. H üç ile selam yazdım. Selam, merhaba, nasılsın yazdım. Şimdi layout U I kısmına geldim. Örnek veriyorum. Ben şurada şurada at await await component nokta invoke asenkron metot çift tırnak geldim yapıştırdım. Ben e, layout U I'nin içerisinde şu kısma bu sınıfımı eklemiş oldum. Bu sınıfı eklediğim için doğal olarak bu sınıfla senkron çalışacak view kısmı buraya gelecek. Control Shift W dedim. Uygulamamız bir ayağa kalksın. Bir görelim bakalım nasıl oldu. Bakın burada selam merhaba nasılsın yazısı gelmiş oldu. Gördünüz mü? Her şey şu an istediğimiz gibi gidiyor. U I tarafında projemizi oluşturduk. Devam edeceğiz.